Herkese merhaba. Bu dersimizin konusu karcığar makamı. Karcığar makamının durağı dügah perdesidir. Seyri inici çıkıcıdır. Dizisi yerinde uşak dörtlüsüne, neva perdesi üzerinde Hicaz beşlisinin eklenmesinden meydana gelmiştir. Güçlüsü uşak dörtlüsü ile Hicaz beşlisinin ek yerindeki neva perdesidir. Üzerinde Hicaz çeşnili yarım karar yapılmaktadır. Donanımı Si için koma bemolü, Mi için bakiye bemolü, Fa için bakiye diyezi yazılmaktadır. Yedeni sol yani rast perdesidir. Perdelerin Türk musikisindeki isimleri dügah, segah, çargah, neva, hisar, eviç, gerdaniye ve muhayyerdir. Genişlemesi yerinde uşak dörtlüsü tiz durak muhayyer perdesi üzerine simetrik olarak aynen göçürülür. Yani bu aynı zamanda neva perdesi üzerindeki Hicaz beşlisinin uzal makamı dizisi halinde uzaması anlamına gelir. Bu genişlemenin seslerinden biri olan tiz segah perdesi çıkıcı namelerde kullanılır. İnici namelerde tiz segah atılıp yerine sünbüle perdesi kullanılmaktadır. Bu durum çıkıcı ve inici olarak yan yana düşünülürse neva perdesi üzerinde bir ortalama Hicaz dizisi meydana gelmiş olur. Bu sebeple karcığar makamının neva perdesi üzerinde ortalama Hicaz dizisiyle genişlediği kabul edilmektedir. Muhayyer üst oya yaptığında sünbüle perdesi kullanır. Bazı karcığar eserlerde karar esnasında mi bemol hisar, fa diyez eviç perdeleri atılıp yerine mi Hüseyni ve fa acem perdesi alarak bir beyati dizisiyle karar verdiği görülebilir. Fakat bu yapılmasa da olur. Neva perdesindeki yarım karar Hicaz çeşnilidir.
Bundan dolayı çargah perdesi üzerinde nikrizli, segah perdesinde hüzzam beşlisiyle asma kararlar yapılmaktadır. Dügah perdesi zaten tam karar perdesidir. Yani karcığar dizisini taşımaktadır. Ayrıca dügah perdesinden bir taneni aşağıya yani rast perdesine düşülürse sol la si do re, re do si la sol yapılırsa rast çeşnisi, dizinin tümü ise basit suzinak makamı dizisine denk gelmektedir. Bu suzinak makamına ufak bir geçki anlamında kullanılmaktadır. Şimdi karcığar makamının ufak bir seyir taksimi.